Gözlerin gözlerime deyince felaketim olurdu, ağlardım. Beni sevmiyordun, bilirdim. Bir sevdiğin vardı, duyardım. Çöp gibi bir oğlan, ipince. Hayırsızın biriydi fikrimce. Ne vakit karşımda görsem öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu. Ağlardım. Ne vakit maçkadan geçsem limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi. Bir rüzgar aklımı alırdı. Sessizce bir cigara yakardın. Parmaklarımın ucunu yakardın. Kirpiklerini eğerdin bakardın. Üşürdüm içim üperirdi. Felaketim olurdu. Ağlardım. Akşamlar bir roman gibi biterdi. Jezabel kan ne yatardı. Limanda bir gemi giderdi, sen kalkıp ona giderdin. Benzin mum gibi giderdi, sabaha kadar kalırdın. Hayırsızın biriydi fikrimce. Güldü mü, cenazeye benzerdi. Hele seni kollarına aldı mı, felaketim, felaketim olurdu, ağlardım.